Saldırıların organizeli, bilinçli ve tek başına olmadığını çok iyi biliyoruz. Ancak şunu söylemek isteriz ki her yapılan saldırının arkasında, her yapılan müdahalenin arkasında örgütlü bir güç olduğunu da bildiğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bu saldırı, bu saldırı tek başına bir kişinin ya da üç kişinin bir araya gelerek yapmış olduğu saldırı değildir. Ama bu yapılan saldırılar, saldırıların özellikle soruşturulmaması, açığa çıkmaması, yapanların yakalanmaması da bir başka saldırıyı tetikliyor. Bunu da biliyoruz. Bunu İzmir'e yapılan, İzmir'de yapılan Deniz Poyraz arkadaşımızın katledilmesiyle sonuçlanan o saldırıdan tanıyoruz. Sadece, sadece İzmir'de değil, hemen arkasından İstanbul'da Bahçeli Evler ilçe örgütümüze yapılan saldırıyı da biliyoruz. Ama bütün bu saldırıları gerçekleştirenlerin Roboski katliamının, Suruç katliamının, Ankara Gar katliamının, Çorum katliamlarının, Sivas katliamlarının, Zilan katliamlarının ve bunu organize edenlerin zihniyeti olduğunu da çok iyi biliyoruz. Hiç kimse, hiç kimse bu partiyi, H D P'yi sahipsiz zannetmesin. Arkamızda güçlü bir halkımız var, güçlü bir irade var ve Türkiye halkları var. Sizlerin, sizlerin yapmış olduğu saldırılar karşısında asla sineceğimizi, asla boyun eğeceğimizi, asla biat edeceğimizi zannetmesinler. Bu halk, Kürt halkı başta olmak üzere Türkiye halkları yıllardır bu tür zalimliklerle, bu tür saldırılarla hep karşı karşıya kaldı. Ama hiçbir zaman boyun eğmedi, biat etmedi ve taviz vermedi. Bizler, bizler bu saldırılar karşısında daha da büyüdük, daha da kenetlendik. Kaybeden biz olmuyoruz. Kaybeden Türkiye oluyor.
O yüzden bu saldırıları gerçekleştirenlere, onlara emir verenlere, onlara talimat verenlere söylüyoruz. Bütün bu saldırıların zararını Türkiye çekiyor. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'nin özgürleşmesi, Türkiye'ye barışın gelmesi için büyük bir çaba veriyoruz, büyük bir mücadele veriyoruz. Saldırılarınız asla bunların önüne geçmeyecek, geçemeyecek. Bunu da iyi bilin. Bu ülkenin, bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bu ülkenin demokrasiye ihtiyacı var. Bu ülkenin barışa ihtiyacı var. Hakikatlerin açığa çıkmasına ihtiyaç var. İşte bizim mücadelemiz bütün bunları hayata geçirmektir. Demokrasiyi, özgürlüğü, adaleti, barışı, hakikati bu ülkenin topraklarına, bu ülkenin dört bir yanına yaymaktır. Bunu hayata geçirmektir. Bunu yapmakta kararlıyız. Bunu herkes böyle bilsin. Sevgili arkadaşlarım, sevgili halkımız, çok uzun konuşmayacağım. Şimdi Mersin'den buraya geldik. Çok coşkulu, çok kalabalık, çok görkemli bir kongre gerçekleştirdik. Ama buradayken Yüreğir ilçemize, sizlere bir geçmiş olsun demeden gitmek istemedik. İşte bunun için buradayız. Bir kez daha hepinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve bu kararlı duruşunuzdan dolayı, bu sahiplenmenizden dolayı hepinize özellikle tek tek teşekkür ediyorum. Ve partimize sahip çıktığınız için hepinizi kutluyorum. Hepinizi yürekten selamlıyorum sevgili halkımız. Sizlerin, sizlerin bu sahiplenmesi bundan sonraki olası saldırılarında önüne geçecektir. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Böyle görkemli sahiplenmeler başka partilere nasip olmaz. Biz öyle bir partiyiz ki, öyle bir siyaset yapıyoruz ki, yıllardır ödenen her türlü bedele, verilen mücadeleye sahip çıkıyoruz. İşte bunun için bir kez daha Adana halkımıza, sizlere teşekkür ediyoruz ve saygılar sunuyoruz sevgili arkadaşlar.
İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sağ olun, var olun.
Em spas dikin hevalno, hûn her hebin, hûn her hebin.